Herkese iyi akşamlar. Bu akşamki genel açılım tarot konumuzun başlığı üstesinden gelemezsin dedikleri her şeyin içinden geçen o kişi. Bugünkü başlığımız biraz derin ve anlamlı. Evet, bize üstesinden gelemezsin dedikleri her şeyin içinden geçmişizdir ama bizi bekleyen durumlar ne? Her şeyden önemlisi maddiyat zorlukları gerçekten almış başını hayatında gidiyor. Öyle bir maddiyat zorluğu içindesin ki parasızsın demek istemiyorum. Yani aslında para sıkıntıların da var. Ama ödemelerin çok saçma bir şekilde biriktiği ve işin açıkçası kimseye hayır diyemediğin için, gerçekten ciddi anlamda önce kendini düşünemediğin için maddi anlamda iyice zorluğa düştüğün bir sürecin içindesin diyor. Zaten bu maddi zorluğun içinde olmak senin biraz kafanı karıştırıyorken, sana ağır geliyorken bir de üzerine bu aralar yaşadığın bazı sıkıntılar sanki tuz biber olmuş gibi gerçekten böyle hani darbeler üzerine darbeler, işte örnek veriyorum, sorunlar üzerine sorunlar gerçekten ciddi anlamda seni sarsıyor. Yani yetmek, hani böyle dertler yetmeksizin gibi başında toplanmış. Haberin olsun. Şimdi önce maddiyat konusunda bazı toparlanmalar yaşayacaksın. Bu çok önemli. Maddiyat konusunda gerçekten ciddi anlamda hem iş konusunda, yani çalışma hayatın yoksa çalışma hayatına başlangıç gibi düşün bunu. Şubat sonuna kadar. Çalışma hayatın varsa bazı zam görüşmeleri gibi düşün. Bunları bir yoluna sokacaksın. Çünkü parasızlık seni gerçekten ciddi anlamda özgüven olarak sağlam bir şekilde aşağı çekmiş bir durumda. Ve nedenini çözemediğin en önemli ayrıntılardan biri. Aslında şu borç harcı halletsem ya da maddiyatı biraz nefes aldırsam yapacaklarımı ben bile hayal edemiyorum modundasın. Ama çok şükür ki Allah'a maddiyat konusu Şubat ayının sonuna kadar hallolacak. Bir de Allah'ın izniyle ufak tefek de parasal destekler, ummadığımız yerlerden mucizevi destekler 15, 19, 24 tarihli Şubat ayı sürecinde gelecek. Onun dışında kim bizi üzdüyse, kırdıysa, özellikle bu aralar bizim modumuzu düşürüp gerçekten ciddi anlamda ahımızı aldıysa, gerçekten karma bu aralar çok güzel bir şekilde onlara vuruyor. Yani karmayı bu aralar çok güzel bir şekilde göreceğiz karşımızdaki insanlardan. Kim bizi kırdıysa, kalben çok fazla üzdüyse, şimdi sen ah etmeyi beceremiyorsun ama için öyle bir yanıyor ki karşındaki gerçekten ciddi anlamda kolay kolay senin o içinin yangısından dolayı yüzü gülemez. Muhakkak başına bir şey gelir. İşte bu aralar seni kim kırdıysa ya da kim üzdüyse hazırlıklı ol. Bazı seni üzenlerin ve kıranların başına gelen sıkıntıları duyacaksın.
Ve onun dışında şöyle bir durum da var ortada. Temin de söylemiştim. Üstesinden gelemeyeceğin bir konu yok. Çünkü sen o kadar aslında başarılı bir bireysin ki gerçekten ciddi anlamda oturup kendine bir kahve yap. Baş ettiklerin ve mücadele verdiklerin, sinsiler, yılanlar, hayat zorlukları, maddiyat mücadeleleri, eksler, partnerler, sevgililer, hepsini bir gözünün önünden geçir. Ben nelerle baş etmişim be. Yani gerçekten başka biri olsa yıkılırdı. Ben maşallah dağ gibi ayaktayım deyip kendine kendini gurur duyurken ve yeni planlar yaparken bulacaksın, unutma. Yani nelerle baş ettiğini bir düşün. Çünkü baktığımda yorgunluk dediğim gibi had safhaya çıkmış ama Şubat ayı sürecinin 15'i, 19'u, 24'ü müjdeli haberler var. Aynı şekilde Şubat'ın 13'ü, 19'u yine ve 21'i ve 28'i. Bu tarihlerde ilişkilerde zorluklu giden, sıkıntılı giden, bir türlü çözülemeyen sorunları çözmeye başlayacaksınız. Ve aynı şekilde üstesinden onunla, yani ilişkinde bir türlü gelemediğiniz konularla onunla beraber ilişkinin üstesindeki sıkıntılardan gelip onları bir çözmeye başlayacaksınız. Ve ilişkinizde gerçekten hani adalet yerini buldu ya da ben hak ettiğim değeri görmeye başladım diyeceksin. Çünkü gerçekten ilişkinde hak ettiğin değeri göreceksin. Aslında karşıdaki kişinin şu an 3. kişiler, 5. kişiler, 10. kişilerle bir alakası yok. Karşındaki kişi şu an maddi sıkıntıları yaşadığı için ve baktığımda o da kime iyilik yaptıysa nankörlük gördüğü için onun da psikolojisi bozuldu. Ama kürkçü dükkanı nasıl geleceğini bilmiyor. Bir de üzerine şöyle bir durum var. Nasıl özür dileyeceğini ya da sen nasıl haklısın diyeceğini bilmiyor. Çünkü haklı çıktın ama bu onu nasıl söyleyeceğini bilemediği için lafı dolandırıp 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 pat diye gelecek. Evli olanlar için yine adalet yerini bulacak ama şöyle bir adalet yerini bulacak. Aynı şekilde evli olanlar da karşı tarafa ne söylediysen sen haklıymışsın lafını duyup çok rahatlayacaksın. Ama senin evliliğin böyle bakıldığında döngüsü olarak onun ailesiyle birlikte yaşanıyor ya, bu da seni çok yürüyor. Evli olanlar için söylüyorum. O konuda ya da ilişkisinde ailevi sorun yaşayan kişiler konusunda da bazı sorunlar çözülüp bir mutlu olma haberi ya da sevinme haberi alınacak. Ailevi problemleri aşıyorsun. Bu aralar sürpriz hediyelere hazırlıklı ol. Başarının mükafatı aslında o. O kadar mücadelenin, o kadar başarının mükafatı sürpriz bir hediyeyle taçlanacaksın. En sevdiğin, en değer verdiğin, kalbini açtığın kişiden gelecek bu hediye sana ve seni çok mutlu edecek.
Onun dışında dediğim gibi yapmak istediğin konuşmaları sakın Şubat ayında erteleme. Git yap. Çünkü Şubat ayı iyileşme ayı olacak. Evet, bu Şubat ayında bir aslan dolunayı göreceğiz. Sert geçecek, sıkıntılı geçecek ama konuşulması gereken konular konuşulup alınması gereken kararlar Şubat ayında alındığında daha temiz bir süreç hayatınızda başlamış olacak. Daha temiz sayfalar açılmış, daha düzenli bir sürece geçmiş olacaksınız. Haberiniz olsun. Yani onun için ne diyorum? Gerçekten her şeyin üstesinde gelmekte bir markasın. Kimse bir sene demez. Sen nelere kadirsin ve kalbinin ekmeğini yiyorsun. Her şey önüne çıkıyor. Yeni, tertemiz, besberrak, musmutlu bir sayfa açacaksın kendine. Ve sayfa senin istediğin hayallerle dolacak. Şubat ayı dediğim gibi onun için yüzleşmelerini, konuşmalarını içinde tutma. İçinden kime ne söylemeyi biriktirdiysen pat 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 söyle. Çıkart, böl, çarp, gönder gitsin. Yeni bir sayfaya hazırlıklı ol. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere.